Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki değerli Atatürk sevenler merhaba. Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlük programının 6. bölümündeyiz. Önceki bölümlerde Atatürk vatanperver ve de işgalcilerle işbirliği yapan hain cemiyetleri anlatıyordum. Nutuk'ta bugün bu cemiyetleri anlatmaya bitirecek. En büyüklerinden ve en hainlerinden biri olan İngiliz cemiyetini anlatarak. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. İstanbul'da çeşitli amaçlarla gizli ve açık olmak üzere kurulmuş parti veya dernek adı altında bir takım kuruluşlar da vardı. İstanbul'da önemli sayılabilecek kuruluşlardan biri İngiliz Muhipleri Cemiyeti idi. Bu isimden İngilizlere dost olanların kurduğu bir dernek anlaşılmasın. Bence bu derneği kuranlar kendi şahıslarını ve kendi çıkarlarını gözetenler ile kendi çıkarlarının korunması çaresini Lloyd George hükümeti aracılığı ile İngiliz korumasını sağlamakta arayanlardır. Bu zavallıların İngiliz devletinin Osmanlı Devleti'ni bir bütün olarak korumak ve himaye etmek isteğinde olup olamayacağını bir defa olsun dikkate alıp almadıkları üzerinde düşünülmeye değer. Bu derneğe girenlerin başında Osmanlı Padişahı ve Halife-i Ruh Zemin ünvanı taşıyan Vahdettin Damat Ferit Paşa, Dahiliye Nazırı olan Ali Kemal, Adil ve Mehmet Ali Beyler ile Said Molla bulunuyordu. Dernekte Rahip Frew gibi İngiliz milletinden bazı macera hevesler de vardı. Yapılan işlemlerden ve gösterilen faaliyetlerden anlaşıldığına göre derneğin başkanı Rahip Frew idi. Bu derneğin iki yönü, iki ayrı niteliği vardı. Biri açık yönü ve usulüne uygun teşebbüslerle İngiliz himayesini sağlama amacına yönelmiş olan niteliği idi. Öteki de gizli yönüydü. Asıl faaliyet bu gizli yöndeydi. Memleket içinde örgütlenerek isyan ve ihtilal çıkarmak, milli şuuru felce uğratmak, yabancı müdahalesini kolaylaştırmak gibi haince faaliyetler derneğin bu gizli kolu tarafından idare edilmekte idi. Said Molla'nın derneğin açıktan yaptığı çalışmalarında olduğu gibi gizli çalışmalarında da ondan daha çok rol oynadığı görülecektir. Bu dernek hakkında söylediklerim sırası geldikçe yapacağım açıklamalar ve gereğinde göstereceğim belgelerle daha da anlaşılacaktır.
Amerikan mandası isteyenler. İstanbul'da erkekli kadınlı ileri gelen bir kısım kimseler de gerçek kurtuluşun Amerikan mandasını sağlamakta olduğu görüşünde idiler. Bu görüşte olanlar düşüncelerinde çok direndiler. En doğru yolun kendi görüşlerinin benimsenmesine olduğunu ispatı çok çalıştılar. Sırası gelince bu konuda da bazı açıklamalar yapacağım.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk'ün günlüğünde ise değerli izleyenler 11-12 Ocak'tayız. Okula başlamasını öğreneceğiz, nasıl olduğunu. Daha da önemlisi Harp Akademisi'ne girişini ve orada yaşadıklarını. Atatürk başarılı bir öğrenciydi. Manastır Askeri İdadisini bitirdikten sonra 13 Mart 1899 tarihinde İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. İstibdat karşıtı ilk siyasi fikirlerle burada tanıştı. İstibdat karşıtı ilk siyasi fikirlerle burada tanıştı. Bu fikirler 1902 yılına girdiği Erkan-ı Harbiye'de, yani Harp Akademisi'nde daha da olgunlaştı. Askerlik derslerinin yanında matematiğe, edebiyata ve güzel söz söylemeye karşı da merakı ve eğilimi vardı. Bu çok önemli değerli izleyenler. Sadece kültürlü bilgili olmak yetmez, güzel hitabet de önemlidir.
Rabbin tartışmakta oldukları şey hakkında onlar arasında kıyamet günü hüküm verecektir. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et ve onlarla en güzel olan neyse o yolla mücadele et.
<laughs> Güzel. Evet, böyle değişik bir giriş yaptık.
Evet.
Hı. Ne?
Çünkü tosul tosul konuşan program konuklarından hoşlanmıyorum. Geriliyorum ekran karşısında. Biraz şöyle ya bir şaka yapın, espri yapın.
Biz de mi böyleyiz?
Ha?
Biz de mi böyleyiz?
Yok, sen değilsin.
Ha.
Asla.
Hı.
Yaşar Nuri hocamız da çok sert konuşuyordu ama öyle espriler patlatıyordu ki yani tadından tuzundan oluyordu. Fakat adam buraya kurulup geliyor. Birinci dakika tısıl tısıl, ortası tosul tosul. Yani böyle bir program olmaz. İnsanımıza biraz şöyle güler yüz göstermek lazım. Kemal Sunal öldüğünde demişler diye hani. Kim dedi onu?
Allah rahmet
İlyas Salman dedi.
Siyasetçilerin anasını ağlattığı halkımızı biraz olsun güldürebiliyordu, gülümsetebiliyordu. Yani o çok önemli, moral vermek.
Doğru, doğru. Moralsiz hiçbir şey olmuyor.
Hı hı. Aynen. Türk toplumunda, kameraya baka baka söyleyeyim de öz eleştiri yapmış olsunlar. Türk toplumunda maalesef bir problem çözme kültürü yok. Yani sizde. Harbiye'de ve Harp Akademisi'nde memleket konularıyla ilgilenmesi ve düşüncelerini cesurca ifade etmesi nedeniyle aydın ve inkılapçı bir subay olarak tanınmıştı. Atatürk Harp Akademisi'nde bu faaliyetlerini kendi sözleriyle şöyle anlatır. Her günkü derslere iyi çalışıyordum. Bunların dışında ben de bazı arkadaşlarımda yeni düşünceler belirmeye başladı. Yurdun yönetiminde ve siyasasında fenalıklar olduğu görüyorduk. Binlerce kişiden oluşan harp okulu öğrencilerine düşüncelerimizi anlatmak isteğiyle öğrenciler arasında okunmak üzere el yazısı ile bir gazete çıkarmaya başladık. Sınıf içinde ufak bir örgütümüz vardı. Ben de yönetiminde idim. Gazetenin yazılarını çoğu kez ben yazıyordum. Okul yönetiminin gözünden kaçmayan bu faaliyetler aslında aleyhine olabilirdi. Fakat çok sevilen bir öğrenci olması, düşüncelerinde samimi oluşu ve okul müdürü Rıza Paşa'nın toleranslı tutumu sayesinde okuluna devam edebildi. 11 Ocak, yani bugün, 1905 tarihinde de Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun oldu. Mezuniyetini izleyen günlerde Abdülhamid aleyhinde düşünceleri ve faaliyetleri nedeniyle bir süre gözaltına alınan Mustafa Kemal, İstanbul'dan uzak tutulmak amacıyla 5 Şubat 1905 tarihinde Şam'a atandı. Atatürk Vakit Gazetesi başyazarı Ahmet Emin Yalman Bey'e verdiği röportajında askeri okula ilk gidişini şöyle anlatır. Okula gitmek meselesinden dolayı annemle babam arasında aşırı bir mücadele vardı. Annem ilahilerle okula başlamamı ve mahalle okuluna gitmemi istiyordu. Babam ise o zaman yeni açılan Şemsi Efendi okuluna devam etmem ve yeni yöntem üzerine okumamdan yanaydı. Sonunda babam işi ustaca bir biçimde çözümledi. Öncelikle alışılmış törenle mahalle okuluna başladım. Böylece annemin gönlü yapılmış oldu. Bugün birkaç gün sonra da mahalle okulundan çıktım, Şemsi Efendi okuluna yazıldım. Az zaman sonra babam öldü. Annemle birlikte dayımın yanına yerleştim. Dayım köy hayatı yaşıyordu. Ben de bu hayata karıştım. Ama böyle biraz vakit geçince annem okulsuz kaldığım için kaygılanmaya başladı. Sonunda Selanik'te bulunan teyzemin evine gitmeme ve okula devam etmeme karar verildi. Selanik'te okula yazıldım.
Okulda Kaymak Hafız isminde bir öğretmen vardı. Bir gün sınıfımızda ders verirken başka bir çocukla kavga ettim. Çok gürültü oldu. Öğretmen beni yakaladı, çok dövdü. Bütün bedenim kan içinde kaldı. Büyük annem zaten okulda okumama karşıydı, hemen okuldan çıkardı. Yakınımızda binbaşı Kadri Bey isminde bir kişi oturuyordu. Oğlu Ahmet Bey askeri ortaokula devam ediyor ve okul giysisi giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giysi giymeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Öyle olmak için izlenmesi gereken yolun askeri ortaokula girmek olduğunu anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri ortaokula girmek istediğimi söyledim. Annem askerlikten çekiniyordu. Asker olmama zorla engel olmaya çalışıyordu. Kabul sınavı zamanı ona sezdirmeden kendi kendime askeri ortaokula giderek sınav verdim. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde oluyor sınav. Böylece anneme karşı oldu bitti olmuş oldu. Okula başladığında arkadaşıyla kavga ettiği için öğretmenden çok feci dayak yediğini öğrenmiştik. Bu zorlama, baskı, şiddet sadece bu ilkokul, ortaokulda değil, askeri okulda da var. Atatürk anılarını anlatırken diyor ki, arkadaşlarımın çoğu abdestsiz namaz kılıyordu.
Diyor ki 1500 mevcudu olan Harbiye'de benim okuduğum zaman diyor. Bak. 1500 mevcut. Padişahın emri habire tekrarlanırdı. Herkes namazını beş vakit kılacak. 70 tane musluk var diyor. Ve her namazda herkes orada görünecek. Görünmezse mimlenir.
25 kişi mi?
%98'i abdestsiz namaz kılıyor.
Sabah namazına zorla kaldırıyorlar, abdestsiz namaz kılıyorlar. Onun için Yüce Allah Kur'an'da dinde zorlama yoktur diyor. Zorlamayı devreye soktunuz muydu sonuç budur. Yani ne olur? Abdestsiz kılar kılıyor görünür. Mesela Ramazan'da baskı oluşturursunuz. Kişi hamiledir, yiyemez mesela. Hastadır, ilacını içemez, su içerken görülecek diye. Veyahut da oruçlu gözükür, gider gizli gizli yer. Yani samimiyet ortadan kalkar, devreye iki yüzlülük girer. Arapçadaki adıyla münafıklık. Dindeki adıyla da riyakarlık. İşin içine riyakarlık girince de ne olur? Din içeriden içeriden çürümeye başlar. Sadece din değil, insanlar da çürür. Onun için yapılacak iş, İnkar etmedikten sonra samimiyetle Allah karşısında boyun bükmektir. Eksiği gediği yapmadığı, yapamadıkları için delikanlıca. Ama yavşak yavşak hareketlerle, yavşayarak, riyakarlıkla, ikiyüzlülükle, münafıklıkla siz bunu yaptınız mıydı? Yatacak yeriniz yok, kurtuluşunuz da yok. Dinin en nefret ettiği ve insan hayatından kovmak istediği unsurlardan biri bu riyakarlıktır. Onun için Yüce Allah öyle diyor. İsteyen iman etsin, dileyen inkar etsin.
Temel bir kavram var. Dindarlık dediğinizde terminolojiye baktığınızda bir kavram ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Takva.
Ha. Evet.
Dindarlık. Daha çok dindarlık. Tamam mı? Bu ibadet alanında daha çok öne çıkılıyor bu. Peki takva dediğiniz şey nedir? Dindarlık. Peki dindarlığın toplum içerisinde insanlar arası ölçülerde kabulü mümkün mü? Kur'an'a göre. Kur'an'a baktığımızda bu mümkün değil. Çünkü Allah net bir şekilde şunu söylüyor. Takvada kimin daha ileri olduğu yalnız Allah bilir diyor.
Evet.
Sadece Allah'ın bilebileceği bir ölçüyü siz insanlar arası bir ölçü olarak koyarsanız o zaman her şeyi tepetaklak edersiniz.
Aynen.
Çünkü dindarlık dediğimiz resmi çekilecek şeyler her türlü istismara açık alanlardır.
Hı hı.
Siz abdestsiz namaz kılar mısınız? Anlayabilir mi kimse?
Evet, doğru.
Kılarsınız. Cünüp namaz kılar mısınız? İstemeye istemeye zorla namaz kılar mısınız? Riyakarlıkla kılar mısınız?
Hı hı.
Kılarsınız. Kimse anlayabilir mi? Görüntüden sizi. Der ki ya ne kadar güzel.
İki rekat namaz kılarım. Sanırsınız o ne kadar dindar bir adam.
Değil mi?
Hüseyin Atay Hoca dedik ya Mustafa Hoca. Yanına bir asistan getirmişler.
Hı hı.
Asistanın özelliği nedir diye sormuş. Demişler ki çok namaz kılıyor.
Namazında çok hassas. Hiç kaçırmaz.
Ne yapmış biliyor musun? Kovmuş. Bana demiş namaz değil beyni lazım.
Şu demektir bu. Namaz dahil ibadetler insanla insan arasında Kur'an'a göre değer ifade etmez.
Hı hı. İnsanlar arası ölçü.
Evet.
İnsanlar arası ölçü.
Etmez.
Evet.
Dediğin gibi kulla Allah arasında der.
Çünkü onun özünün ne olduğunu biz bilmiyoruz. Adam söverek sayarak bu işleri yapar, sana yedirir veya öyle gözükür neyse. Ne için? Gösteriş için.
Evet.
Oysa Maun suresi ne diyor? Lanetliyor böyle namaz kılanları. Değil mi?
Aynen.
Ve biz bunu da namaz suresi olarak sürekli 5 vakit söylüyoruz. O söylediğimiz surede bu işi yapanlar lanetleniyor. Ben Kur'an'ın hiçbir yerinde namaz kılmayanlar şöyle lanetlidir falan filan diye bir ifadeye rastlamadım. Ama kılan, bu şekilde kılanları lanetliyor Allah. Dini yalan saymış kabul ediyor. Din dışı kabul ediyor. Değil mi?
İşte bu bakımdan da dediğimiz yere gider sonuç. Bu insanlar arasında değer ölçüsü olmaz. Dindar Cumhurbaşkanı diye bir şey Kur'an-ı Kerim'in onayladığı bir şey değildir. İşinin ehli Cumhurbaşkanı onaylar.
Bitti.
Dindar bakkal diye bir şey yoktur. Kazıklamayan, terazi doğrultan hijyenik bakkal vardır mesela.
Tabii.
Ölçü bunlardır insanlar arasında. Çok doğru.
Doğru.
İlk bölüm böyle olabilir. Reklam arası varsa ikinci bölüm devam edebiliriz.
Reklam arası şu an yok. Devam edelim.
Ya ben yoruldum da neyse. Yayınlanmış 12 kitabımızdan 11.si olan Haberin Var mı? Dindaşlarımız ve Irktaşlarımız kitabımız Antalya'nın Kepez ilçesinden Güzide Abay'a gönderildi. Güzide Abay'ın bir özelliği var. Benim bugüne kadar yaşı en ileride okuyucularım, destekçilerim, abilerim İsviçre'den Süreyya Erışık abimiz ve Antalya'dan Erkmen Sağlam abimizdi. Fakat Kepez'de yaşayan Güzide anne, değerli gönüldaşlarım, okuyucularım, 70 yaşında. İlk defa, ben 2005'ten beri kitapları yayınlanan bir yazarım. İlk defa 70 yaşında bir bayan benim kitabımı sipariş verdi. Hem de bu 450 sayfalık en böyle sayfası çok kitabımı. O bakımdan inanılmaz mutluyum. Güzide annenin bu siparişinden sonra Yatağanbaba Yayınları'nın kitaplarının okuyuculara ulaşmasında bir değişiklik de yaptık. Daha önce siz bana parayı gönderiyordunuz. Verdiğim hesaba parayı yatırıyordunuz.
Ben ondan sonra kitabı size gönderiyordum. Bu şu demek, siz bir havale parası veriyorsunuz, iki kitabın parasını ödüyorsunuz, üç bir de kargo parasını. Yani kitap haricinde iki defada ayrı para çıkıyordu. Bundan böyle sadece kargo parasını ödeyeceksiniz. Nasıl olacak bu? PTT ile konuştum. Bir PTT posta çeki hesabı açtırdım. Kitap sizin adresinize gelecek. Orada parayı ödeyeceksiniz. Kitabın ve kargonun parasını. Havale ödemeyeceksiniz. Yani bankaya gitmek zorunda kalmayacaksınız. Bu şekilde de pratik bir çözüme kavuşturduk. Ben o bakımdan da Güzide Anne'ye çok teşekkür ediyorum. Güzide Anne'ye ve Antalya Kepez'e selamlar. Bu program vesilesiyle şunu söylemek yanlış olmaz. Atatürk'ün devlet yönetiminde laikliği seçmesi fikri büyük ihtimalle işte bu askeri okulda bu gördükleri yüzünden olmuş ve oluşmuş olabilir. Çünkü Atatürk görmüştür ki nasıl ki baskı ve zorlama yüzünden bu şekilde davrananlar olduğu gibi kötü niyetle de davrananlar olabilir. Ve bu dışarıdan da belli olmaz. Yani adam gider umreye, iki umre yapar ve devletten o şekilde ihaleleri alır. Zor bir şey mi? Onun için laikliği ve liyakatı seçmiştir. Çalışmalarıma destek olmak isterseniz IBAN numaramı ya YouTube'da videonun altına açıklama bölümüne ya da gene YouTube kanalımda hakkında bölümünde yazacağım. Böylece Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğün 6. bölümünde bitirdik. YouTube kanalıma abone olur ve çan simgesini açarak bildirimleri açarsanız bu videolardan düzenli haberdar olursunuz. Hep birlikte Atatürk'ün nutkunu ve günlüğünü bu şekilde bitiririz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Atatürk'e de Allah'tan rahmet diliyorum.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.